Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Başaklarla devam ediyoruz. Sevgili Başaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Başak olan arkadaşım. 6 Kasım haftası seni neler bekliyor, buna bakacağız. Arkadaşlar bütün abonelerim niyetime dahildir. Sizler de niyetime dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız yardımlar da sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal kanalımızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili Başak Burcu'm. Bu kolektife bir açılım biliyorsunuz arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de Instagram Duru_fal kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdi Başak Burcu'm genel enerjilerine baktığımda burada diyor ki kaynaklarını birazcık akıllıca kullan. Şu ara biraz para ile alakalı, maddiyatla alakalı ayarsız ya da tutumsuz harcamaların seni birazcık zora düşürebilir. Buna birazcık dikkat et. Ve etrafında gerçekten amacı belli olmayan, dürüstlüğü belli olmayan, niyeti belli olmayan arkadaş çevren varsa bu insanlardan da uzak durmaya çalış. Çünkü böyle insanlar seni şu ara maddi kayba uğratabilir diyebilirim. Devam ettiğinde burada diyor ki ruhun gerçekten neye arzuluyor? Yani şu ara sanki bedenen değil de ruhen neye ihtiyacın var? Sanki bu konuya odaklanmışsın. Ve burada diyor ki hareket etme, eyleme geçme, yeni kararlar alma şu ara. Şu ara gerçekten sezgisel yeteneklerine güven. Sana gelen o içgüdülere, o iç sesine kulak vermeye çalış diyebilirim. Ve burada artık gerçekten iki kartımda uyarı kartı aslında işine yaramayan insanları, senin hayrına hareket etmeyen insanları, bunları bir gözden geçir ve artık gerçekten hayatından çıkar. Ve burada diyor ki kendine ve kariyerine odaklan. Önce kendini, önce kendi yüreğini, kalbini şifalandırmalısın diyor. Ve burada en güzeli de şudur arkadaşlar. Eğer ki sevgili Başak Burcu'm kendine güvenirsen inandığını başarabilirsin. İnançlarını savun, kendine güven. Bu ara girdiğin bütün savaşlardan, bu ikili konuşma dahi olsa, bir tartışma dahi olsa zafer elde ederek çıkacaksın olarak gözüküyor. Peki klasik tarotla devam ediyorum. Deli kartı, mahkeme, asa onlusu, Para Prensi, Kılıç Sekizlisi ve Para Kralı. Şimdi bu kısımla uyumlanan Başak Burcu'nun bir mahkemen olabilir, reelli bir mahkemen olabilir. Böyle bir durum varsa evet, bu mahkemenin sonucunda artık bir kazanç elde ediyorsun ve yepyeni bir başlangıç yapacaksın. Mahkemen yoksa bile kafanda ciddi anlamda muhakeme halindesin. Birilerini çıkarmak istiyorsun hayatından, elemek istiyorsun. Faydası olmayanlara karşı dur demek istiyorsun artık. Kafanda böyle bir ikilemdesin ama kendinde bu gücü göremiyorsun ya da sonrasından endişelisin. Ama burada diyor ki evet artık dur diyeceksin. Hayatında işe yaramayanları çıkartacaksın ve yepyeni bir başlangıç yapacaksın. Sabrının karşılığını alacaksın sevgili Başak Burcu'm. Konfor anlamında, maddiyat anlamında önümüzdeki süreçte gerçekten kendini güvende hissedeceğin bir süreç içerisine giriyorsun. İkili ilişkilerinde bir başarı elde edeceksin, bir mutluluk elde edeceksin. İkili ilişki derken gönül mevzusu değil arkadaşlar. Bir iş yerinde ikili konuşmaya da gidip bir işe başvuru yapma tarzında bir başarı elde edeceksin ve bir başlangıç elde edeceksin diyebilirim sevgili Başaklar. Devam ediyorum arkadaşlar. Asa ası, Kılıç Kralı, Kupa Kraliçesi, Kupa Onlusu, Savaş Arabası ve Kılıç Dörtlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan Başak Burcu'm öncelikle uyumlu devam eden bir ilişki içerisinde, sevgiyle, şefkatle, arzuyla devam eden bir ilişki içerisinde hani her iki taraf da birbirine gerçekten bu kadar uyumlu olamaz diyebileceğim bir durum. Hani böyle bir uyum içerisinde sıkışıp kalmışsın olarak çıktı. Yani mutluluk gayet güzel devam ederken ani bir can sıkıntısı, ani bir tartışma, ani bir kavga da olabilir. Sanki böyle bir yönünüzü ayırmışsınız ve sen şu an ciddi anlamda bir kalp acısı çekiyorsun. Ama yakın vadede bir yol var arkadaşlar. Aranızda yol mesafesi varsa karşı taraflı bir karşı karşıya gelişiniz, bir araya gelişiniz var. Şimdi burada diyor ki aklındaki kişi cesur, gözü pek bir insan. Hani adım atsa hemen atar ama beklediği bazı şeyler var. Bazı kuralları var, bazı mantık dışı durumlar var ve bunları değerlendiriyor. Bunları değerlendirdikten sonra sonuç olarak yine eyleme geçecek. Ve burada diyor ki senin de kalben dilediğin gerçekleşecek olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Kupa Prensi, Kupa Dörtlüsü, Asa Dörtlüsü, Kılıç Ası Kılıç sekizlisi ve kılıç onlusu. Şimdi sevgili Başak Burcu'm, bu kısımla uyumlanan arkadaşım burada arkadaşın, dostun da olabilir ya da bir aklındaki kişi de olabilir. Hani güvendiğin bir insandan gerçekten bir darbe yemişsin ve diyor ki burada sırtımdan bıçaklandım dediğin bir durumdasın. Gerçekten acı bir şekilde bir sonlanma yaşamışsın. Bir hayal kırıklığı yaşamışsın. Hani kalben o kadar üzülmüş ve o kadar yıpranmışsın ki kendini sessizliğe gömmüşsün. Kendini bu çaresizliğin içerisinde hani bana bunu nasıl yaptı tarzında düşünürken o kadar böyle ilgisiz, alakasız, yorgun hissediyorsun ki burada diyor ki hani kimseyle bir fikir alışverişi yapmak istemiyorum. Kimseyi arayıp konuşmak istemiyorum. Kimseyle muhatap olmak istemiyorum dediğin bir durum içerisindesin. Lakin sevgili Başaklar, bakın 4 vade içerisinde bir zafer elde edeceksin dedi. Bir kutlama yapacaksın ya da bir kutlamaya dahil olduğunda bir göz aydınlığı yaşayacaksın. Zaferin var. Hani ucuna ulaşamadığın, şurada yaşadığın acı veren o sonlanmadan sonra istediğin bir şey var. Hani yeni gelen, kafana yeni gelen bir düşünce, birilerinden alacağın bir destekle bir yolda yürümek istiyorsun. Burada diyor ki şurada yaşadığın acıları bir kenara bırakacaksın ve kendi fikirlerine istinaden bir zafer elde edeceksin. Bir mutluluk elde edeceksin. Hatta ve hatta Başak Burcu'm beklediğin bir haber var ise bu iletişim, bu zaferle alakalı, beklentinle alakalı bu haber de yakında geliyor diyebilirim. Peki sevgili Başaklar, duygular ne durumdaymış bakalım arkadaşlar. Sizinle başlıyorum. Önce sizin duygularınız, sonra aklınızdaki kişi. Kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru_fal kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Evet Başaklar, sizin duygularınızla başlıyorum. Arkadaşlar burada diyor ki bu ilişki onaylanmayan bir ilişki olabilir. Sen de belki onaylamıyorsun ama engel olamadın bir şeylere. Ama burada diyor ki evet tamam onaylanmayan bir ilişki ama karşı taraf da ciddi anlamda bir haksızlık yapmış sana. Şimdi karşı taraf bu haksızlığın farkına varacak dedi. Senin de yüreğinde bir acı var ve burada adalet kartı sende çıktığı için karşı taraf evet bir haksızlığın farkına varıyor ve ilahi adalet senden yana işleyecek arkadaşım. Bazı korkuların var. Kaybetme korkun çok yoğun. Aynı zamanda tedirginsin ve hane içinde de aile bireyleriyle de uğraştığın bir döngü içerisinden geçiyorsun. Ama şu yüreğindeki pişmanlıktan, üzüntüden, mahcubiyetten kurtulacaksın diyebilirim. Peki aklındaki kişinin duygularına bakalım Başaklar.
Şimdi aklınızdaki kişinin duygularına baktığımda arkadaşlar şu an diyor ki bağımsız bir karakter, özgürlüğüne düşkün bir karakter ama şu an öfkeli ve üzgün. Neden? Çünkü bir mevzu ile alakalı evet bir aydınlanma yaşamış. Az önce dedim ya adalet. Yaptığı bir haksızlığın farkına varmış. Bir konunun aslını astarını öğrenmiş. Ve bu durumdan sonra evet öfkeli ama geçmişe dair özlemi ve bağışlanma isteği yoğun olarak çıkıyor arkadaşlar. Ve devam ettiğimde peki ne olacak dediğimde duyguları, evet tasalı, endişeli, kaybetmekten korkuyor ama gurur var, kibir var biraz aklınızdaki kişide. Hani ne kadar size karşı böyle bir inanılmaz bir enerjiyle çekilse de büyüklenme duygusu var ya onda diyor, onu bir türlü atamıyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle aranızdaki durumun bitmediğinin farkında. Şu an için direnç gösteriyor, durmaya çalışıyor, ulaşmamaya çalışıyor, adım atmamaya çalışıyor ama sizin masumiyetinizin de tamamen farkına varmış. Ve diyor ki ben zaten irade dışı sana çekiliyorum. Hani ne kadar bu durumu ertelersem erteleyeyim sonunda yine bir araya geleceğimizi biliyorum dedi. Evet sevgili Başak Burcu'm, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.